Herkese yeniden merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yüz bakımı ve vücut için kullandığım aletlerden bahsediyor olacağız. Hadi gelin başlayalım. Şimdi bu aralar yaklaşık son iki aydır falan inanılmaz derecede sağlıklı yaşama kafayı takmış durumdayım. Böyle triplere girmiyorum. İşte bunu asla yemem, şunu asla evime sokmam falan gibi böyle kafayı daha kırmadım ama çok az kaldı yani, onu söyleyeyim. Şimdi ilk başta nereden geldim buralara? Şöyle ki kas yapmaktan geldim. E, kasa ihtiyacımız olduğu için belli bir yaştan sonra kas yapmakla olaya girdim. Baktım ki elli yaşında kadınlar karşıma çıkıyor şeyde. Instagram'da, TikTok'ta. İşte kırk beşinden sonra işte kırk beş yaşındayım şöyleyim, elli yaşındayım böyle. Ben böyle değilim ya. Dedim ki sen ne yapıyorsun İrem yani, dedim kendine gel. Bu dedim böyle olmayacak. Sen dedim bir aklını başına koy. Bir dedim araştır bakalım bu kadınlar ne yapıyorlar da böyleler, sen niye yapamıyorsun dedim. Ama bu videoda istedim ki sadece cilt bakım aletlerinden bahsedeyim size. Cildim için ne yapıyorum, yüzüm için, kafa derisi için ve vücudum için ne yaptığımı göstermek istedim size. Yani hangi ürünleri kullanıyorum onu göstermek istedim size. Şimdi ben buraya niye geldim? Şöyle geldim. Dedim ki yani botoks yaptırmadan nereye kadar gidebilirsin İrem? Şimdi ben e, botoksu seven bir insanım bu arada. Çünkü botoks yaptırdığım zaman şu alnımdaki etkisi benim inanılmaz hoşuma gidiyor. O bir anda yapılıp e, yapıldığında çıktığınızdaki o aydınlık bence muhteşem. Ama dedim ki yani bu böyle olmayacak. Sen dedim yüz egzersizlerine bir başlasan, bir araştırsan, bakalım ne olacak dedim. Ona da nereden geldim de söyleyeyim size. Asıl amacım buradaki e, şey değil, aydınlık değil. Şuradaki şu nazobilal çizgisini daha da böyle, yani bunu ben ne yapabilirim? Bu çok derindi. Ben dedim bunu dedim doldurmak istemiyorum. Dolgudan biraz korkuyorum açıkçası. Dolgu ile ilgili bir, bir, bir iki taraf var böyle. Bir taraf diyor ki yani dolgudan bize zarar gelmez. Bir taraf diyor ki dolgu zamanla aşağı doğru düşecektir. E, açıkçası ondan bir korkum olduğu için dedim ki yani dolgu yaptırmadan ben dedim şuradaki çizgileri nasıl açabilirim? Sonra dedim ki o zaman madem onu açıyoruz mimik de yapıyorum. E, mimik yapsam da şuradaki çizgilerimi nasıl açabilirim? E, mimik yapmadan şurayı nasıl aydınlık gösterebilirim gibi gibi girdim olaylara. İşte cildimle nasıl iyi bakabilirim de de işte bu sağlıklı yaşam, e, beslenmeye vesaire girdiğimde olay böyle bayağı bir çığırından çıktı ve ben şu anda yüz egzersizi yap, yapıp e, botoks yaptırmıyorum. Bayağıdır da yaptırmıyorum. Zaten botoksum tamamen eridi gitti. Ha, botoksa karşı değilim, dolguya karşı değilim. Tamamen bu benim, nasıl diyeyim size, benim korkularım e, diyeyim. Yoksa hani ben zamanında da zaten e, botoksu yaptırıyordum. Yaptırabilirim yani, yaptırmayacağım diye de bir şey söylemiyorum ama yüz egzersizlerinden şu an için çok memnun kaldım. Çok hoşuma gitti. Kendim için yaptığım bir wellness time diye o, e, düşünüyorum. Self care time ya da neyse. E, her akşam mutlaka banyoya giriyorum ve kendime vakit ayırıyorum.
Şimdi bunun için ne yapıyorum? Öncelikle yüz temizliğiyle başlayalım. Ben daha önce de videosunu çekmiştim. Forio'nun bu Luna dördünü almıştım ve bunu kullanıyorum. Aldığımdan beri sabah akşam bununla cilt bakımı, yani cilt temizlememi bu aletle yapıyorum. Bence ben bunun yerine başka bir şey koymayacağım. E, elimi değil de bu aleti kullanarak yüz yıkamayı çok e, beğendim. Gerçekten. Rengin böyle olmasına bakmayın şu aralardaki, çünkü ben e, SkinCeuticals'ın e, glikolik asit içeren yüz yıkama jelini arada kullanıyorum. Haftada bir iki defa ne zaman kullansam e, benim aletimi şu şekilde rengini değiştirdi. O yüzden onu artık elimle uyguluyorum. Onun dışındaki bütün yüz yıkama jellerini e, bununla uyguluyorum. Şu arkasındaki masaj tarafıyla da masaj yapabilirsiniz aslında. Ama ben hani bunu ilk başlarda kullanıyordum ama şu anda kullanmıyorum. Çünkü şu anda başka aletler kullanıyorum yüz masajı için. O yüzden hani bu tarafı geçiyorum ama şu taraf benim her gün sabah akşam kullandığım, cilt temizliğimi yapmakta kullandığım alettir. Dediğim gibi yani ben bundan çok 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 memnunum. Şimdi iki tane aletim var. Bir tanesi şu roller'ım. Bende senelerdir vardı ama ben bunu düzenli olarak kullanmıyordum. Yalan yok. Bir de Gua Sha'm var. Gua Sha da yaklaşık bir buçuk iki senedir var bende. Bunu da düzenli olarak kullanmıyordum. Ta ki bu son bir buçuk iki aya kadar. Ben bunları her gün cilt bakım rutinime eklemiş vaziyetteyim. Onu nasıl yaptığımı söyleyeyim şimdi size. Gündüzleri özellikle bunu kullanıyorum. Gündüz ve akşam ikisiyle, ikisinde de şununla masaj yapıyorum cildime. Şimdi isterseniz bunları hiç almadan da yapabilirsiniz. Elinizle uygulayabilirsiniz. Ben elimle uygulamada çok başarılı olamadım açıkçası. O yüzden e, şu, özellikle şu alet benim için vazgeçilmez bir alet oldu bu Gua Sha. E, bundan çok memnun kaldım. Belli bir yaşın üstünde bir influencer, yabancı bir influencer karşıma çıktı TikTok'ta. Kadının cildi inanılmaz parlak, cam gibi. Dedim ki ya bu filtredir, yani bu böyle bir şey olamaz. Kadın daha sonra işte filtre açıyor, filtre kapatıyor falan. Filtreyi açtığı zamanki cildiyle filtreyi kapattığı zamanki cildi gerçekten e, evet göze görülür farklı ama filtresiz olduğunda da o cilt cam gibi inanılmaz böyle ıslak, e, parıl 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 parlayan bir cilt. Ve kadın zannedersem kırk beş yaşında. Dedim ki yani bu ne? Bu dedim bu kadın bunu nasıl yaptı? Mixing Method ya da Skin Flooding e, Method diye bir e, metot bulmuş. E, bunları bırakırım, isterseniz daha detaylı izleyebilirsiniz kendisini. Ashley'di zannedersem adı. Tam hatırlamıyorum. Neyse yazarım. Şimdi kadın şöyle bir şey yapıyor. Siz diyor e, toniklerinizi bir tane tonik olarak değil de birkaç tane toniği üst üste uygulayabilirsiniz. Hatta ve hatta uygularsanız, uygularken de arada beklemeyin. Bir öncekinin emiliminin artmasını, yani emildikten sonra diğerini koymayın. O ürünü kullandığınızda, o ürünü sürdüğünüzde, diğer ürünü eklediğinizde alttaki ürünün daha iyi emildiğini, üsttekinin daha iyi absorbe edildiğini göreceksiniz dedi.
Şimdi ben ne yapıyordum? Ben de Kore cilt bakımını uygulayan bir insanım. Benim de normalde günlük rutinimde öyle iki tane işte atıyorum temizledim ve e, nemlendirici sürdüm, atıyorum ya da güneş kremi sürdüm çıktım. Yok, ben de çok fazla ürün kullanan bir insanım. İşte toniğim vardır, işte e, mistim vardır, esans mutlaka kullanırım. Çünkü benim cildime iyi gelir. İşte serum bir ya da iki tane serum üst üste kullanırım. Nemlendirici eksik etmem, göz altında başka bir şey kullanırım. Serum artı krem kullanırım. Yani kendimle, ya bu hayatı seviyorum herhalde. Kendimle çok uğraşan bir insanım. Yani çok fazla böyle cilt bakımı yaparım ve ama ben zaten cildimde, benim cildim kuru karma olduğu için onun geri dönüşünü çok güzel gördüm yani. Cildim inanılmaz nemlendi. Dedim ki ben bunu bir deneyeyim. Ben iki ürün arasında çünkü bekliyorum. iki dakika, üç dakika mutlaka bekliyorum. Emildiğine, o yapışıklık hissi gittiğine emin olduktan sonra diğer ürünü kullanıyordum. Dedim ki bir deneyeyim bakayım nasıl olacak. Hatta daha da iyi olur çünkü sabahları üst üste üst üste sürer, hemen makyajımı yapar, hop kaçar giderim dedim. Açıkçası öyle başladım. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi size? Üst üste kullandığınızda da o cilt onu emiyor yani. Hiçbir şekilde şey olmuyorsunuz. Böyle yüzünüzde fazla fazla serumlar, onlar bunlar hissetmiyorsunuz. Özellikle bir de ben üstüne gua sha ile masaj yaptığımda inanılmaz emiliyor o cilt. Ee, özellikle akşamları daha fazla ürün kullandığımda yatıyorum, kalkıyorum ve bebek gibi bir cilde uyanıyorum. Yani benim cildim inanılmaz nemli şu anda. Çok güzel bir şekilde serumlarımın emildiğini hissediyorum. Tabii ki bunda şeyin de etkisi var. Kullandığım aletlerin, yaptığım yüz masajının da etkisi var bu arada. Onu da yani söylemeliyim size. Şimdi peki ben bunları nasıl kullanıyorum? Şimdi o skincare'e uyguladıktan sonra özellikle şu göz altı, ben yani bu roller'ı ben şu gözaltı için ve şuradaki nazobiler çizgilerim için kullanıyorum. Ee, bunu kremimi, serumumu, her şeyimi kullandıktan, sürdükten sonra, gözaltı serumumu, kremimi sürdükten sonra bununla şu şekilde dışa doğru ve yukarı, yani hem dışa hem yukarı doğru hareketlerle bununla masaj yaparak o kremin, serumun emilmesini sağlıyorum. Aynı zamanda da bu e, dolapta da bekletirseniz soğuk etki vereceği için sabah göz altlarınız şişse çok güzel onu da indiriyor bu arada. Ben o şekilde kullanıyorum ve çok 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 memnunum. Gelelim şu gua sha'yı nasıl kullandığıma. Ben bu gua sha'yı sabah akşam mutlaka kullanıyorum. Özellikle sabahları zaten mutlaka kullanıyorum çünkü bununla cildimi uyandırmak gerçekten bence kendime yaptığım en iyi şeylerden biriydi. Yani toplasanız beş dakikanızı alıyor almıyor. Eliniz çünkü o kadar alışıyor ki artık yapa yapa tak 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 yapıyorsunuz ve bununla yaptığınız egzersizi yüzünüz, cildiniz hemen size geri gösteriyor. Keşke diyorum daha önceden resim çekseydim. Öncesi ve sonrası size bunu gösterebilirdim. Şu özellikle şuradaki keskin hattım, işte şuradaki açıklığım bence kesinlikle şuna bağlı. Yani bu, yani bence Ya bunu bir deneyin ya. Yani yüz egzersiz bence denenmeli. Yani ne kaybedebilirsiniz ki? Ben mesela şu anda ne kaybettim ki? iki ay önce, üç ay önce botoks yaptıracaktım. Yaptırmadım. Şu an sadece bunlarla kendimle, yani kendime vakit ayırıyorum. O kadar yani beş dakika, maksimum on dakikanızı ayırıyorsunuz ve gerçekten bu size çok iyi geliyor. Neyse, bunu kullanırken dikkat etmeniz gereken şey bunu bu şekilde dik tutmak değil, daha yan hareketlerle bunu uygulamak ve bunun cildinizde kayıyor olması gerekiyor. Yani burada tıkılıp kalmaması gerekiyor. Bunu kayabilmesi için de bence yağlar çok daha başarılı. Yani yağ uyguladığınızda bu çok güzel kayıyor. Bir ikincisi bunun kayması gerekiyor ki e, cildinizi tahriş etmeyin ve kırıştırmayın. Yüz egzersizi yaparken bir tarafı açarken bir tarafı kırıştırmamanız gerekiyor ki başka yerde kırışıklığa sebep olmayın. Bir de bunu uygularken çok fazla bastırmanız değil ama hiç bastırmadan da yapmamanız gerekiyor. Yani mutlaka bir e, güç kullanmanız gerekiyor ama o güç de cildinizi tahriş edecek bir güç, böyle e, yoğun bir güçten de bahsetmiyorum. E, bunlarla ilgili daha böyle detaylı videolar izleyebilirsiniz. Orada çok güzel gösteriyorlar. Yani hiçbir para ödemeden, üye olmadan da e, bu yüz egzersizleriyle ilgili video çeken çok fazla insan var. Türk, yabancı. Hepsini izleyip işte gua sha ile yapılanlar, elle yapılanlar, bunları izleyebilirsiniz. Ben özellikle şu çene hattımda şu boyun aşağısına indiriyorum. Zaten bunu buraya getiriyorsunuz. Buradaki e, tension dedikleri, işte onu tam Türkçesini bilemedim ama tension'ı buraya alıp bunu daha sonra aşağı indirmeniz gerekiyor. Aynı şey bütün cildiniz için de geçerli. Şuradan kesiklik, işte bu jawline'ın kesikliği. Özellikle benim ben şuraya takığım. Şurayı çok çalıştırmaya çalışıyorum. Ee, şu göz kenarlarını açmak için, kaşı kaldırmak için ve şuradaki kırışıklığı e, açmak için dudak kenarları, şu nazobilal çizgileri, bunu mutlaka her gün uyguluyorum. Dediğim gibi yani taş çatlasın beş dakikam alıyor ve çok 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 memnunum. Gelelim bence kendim için yaptığım en iyi yatırımlardan bir tanesi şu Medicube'ü almak oldu. Bu pembe rengi Türkiye'de yoktu ben aldığımda e, ama şimdi Türkiye'de de var. İsterseniz siyahını, isterseniz pembesini alabilirsiniz. Bu muhteşem bir alet. Ben bunu kendi adıma söyleyeyim, çok geç almışım. Ben bunu her gün kullanıyorum. Bununla da ilgili çok fazla detaylı video var. Onları da görebilirsiniz. Şöyle bir açalım, ben size hemen kısa bir bahsedeyim.
Şimdi burada e, modlar var.
Booster mode. Level one.
Açtığınız zaman şöyle bir e, booster mod gelecek karşınıza. Şu gördüğünüz gibi turuncu renkte bir e, L E D ışık veriyor. Cilt bakımlarınızı uyguladığınızda en son bunu şöyle yuvarlak hareketlerle geçtiğinizde cilt bakımlarının emilimine daha alt katmanlara inmesini sağlıyor. O yüzden ben işte bu e, şeyi her gün kullanıyorum. Bunu her gün kullanabilirsiniz bu arada. Sabah akşam da kullanabilirsiniz. Bu mod için, yani booster mod için herhangi bir uyarı vermiyorlar. Gelelim microcurrent moduna.
Microcurrent mode. Level one.
Bu yeşil L E D ışık veriyor cildinize ve bunu şöyle ben yukarı doğru süpürür hareketlerle bütün cildime, yüzüme uygulamayı seviyorum. Özellikle şu çene hattından da geçmeyi seviyorum. Ben sadece şu Medicube'ü çok fazla aşağı indirme taraftarı değilim. Ama yapanlar var. Şuradan geçirenler var. Ben işte bu tiroid vesaire falan filan, guatr falan. Yani bunları e, uygulamıyorum. Onun yerine ben şu gua sha ile şu kenar boyun kaslarımı açmayı, rahatlatmayı seviyorum zaten. O yüzden şuna gerek kalmıyor. Ama onun dışında işte alın, yüz, e, göz bölgesi, işte burun kenarları, her tarafa geçiyorum. Gelelim şu üçüncüsü kırmızı ayardaki e, Derma Shot modu.
Derma Shot mode. Level one.
İnanılmaz bir mod. Ben bunu çok severek kullanıyorum. En çok kullandığım herhalde bu. Yani en uzun dakikalarca kullandığım e, şey bu. E, modu bu. Bunu e, her yere kullanmıyorum. Şimdi önce bu, bu ne yapıyor onu söyleyeyim. Böyle tık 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 e, atış atar gibi. E, bunu cildinize gezdirdiğinizde oradaki kasın hareket ettiğini göreceksiniz. İşte şu kenara koyuyorsunuz, dudağınız hareket ediyor böyle fıt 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 fıt. İşte e, göz kenarına koyuyorsunuz, gözünüz atmaya başlıyor. Oradaki kasları çalıştırıyor. Normalde çalıştırmadığımız kaslarımızı çalıştırmış oluyoruz. Çok güzel bir e, mod bence. Dediğim gibi yani ben en çok bu modda e, zaman geçiriyorum. E, ikişer dakika olmak kaydıyla e, yapmışlığım var ve hiçbir zararını da görmedim. Şu çene hattından çok fazla geçiyorum bununla. Dudak kenarlarını çalıştırıyorum. Şu dudaklar aşağı düşmesin diye ve gözü çalıştırıyorum. Ben sadece buraları uyguluyorum. E, göz ve dudak kenarlarına bütün modlarda birde kullanıyorum. Diğerlerinde ikide kullanıyorum. Şu yukarıdan level'larını ayarlayabilirsiniz.
Level two. Level three. Level four.
Gittikçe arttırabilirsiniz ama dediğim gibi ben bir de göz kenarı ve dudak kenarını kullanıp genelde iki de diğerlerini kullanıyorum. Bana yetiyor. Bir tane de
Air shot mode. Level one.
şöyle mavi bir ışıklı modu var. Bu da Air Shot modu. Bunu her gün kullanmanız önerilmiyor. İşte haftada bir iki defa kullanmanız öneriliyor. Ben iki defa uyguluyorum. Bunun da şu tam anlamıyla yapıştırmak değil de şu uç kısmıyla bakın çalışıyor zaten.
Şu uç kısmıyla şöyle süpürür gibi hareketler yapmanızı istiyorlar. Ve bunu da şöyle yapıyorsunuz. Bu gözenekleri küçültme için kullanılan bir mod. O yüzden ben şu yanak kenarlarına, şu çene hattımda benim şuralarda çok fazla gözeneklerim olabiliyor oralarda ve şu alın kenarında kullanıyorum. Çok güzel bir mod. Özellikle peeling yaptığımda bu modu kullanmayı seviyorum. İşte daha böyle gözenek bakımı uyguladığım ürünlerle bu mod uygulayıp üstüne devam ediyorum. Bunlar yüzüm için kullandığım aletlerdi. Bir de şu Gua Sha'yı, şu özellikle saç dipleri, şu kulak arkası özellikle. Şu kulak arkasını araştırırsanız açtığınızda şu gözlerdeki, yani buradan gelen kas gözleri de çalıştırıyormuş. Ve o yüzden ben daha çok şuraları da mutlaka açmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bu saç dipleri, arka taraf, özellikle arkadan boyuna aşağı indiriyorum. Saçım için de bu Gua Sha'yı kullanıyorum. Hatta ben bunu değil de böyle tarak şeklinde olan Gua Sha alıp sadece saçım için uygulamayı e, düşünüyorum. Onu da yapacağım. Aslında almak istiyorum ama neyse bu aralar hiç alamadım yani. Yani bir türlü zamanım olmadı. Peki bu aletleri nelerle kullanıyorum? Ondan bahsedeyim biraz. Şimdi Medicube özelinde söyleyeceğim. Medicube Airshot dışında Airshot'ı diyorlar ki kuru cilde uygulayın. Ben genelde işte yüzümü yıkayıp peelingimi yapıp her şeyi bitirdikten sonra tamamen kuruttuktan sonra uygulamayı seviyorum. Öbür türlü zaten e, uygulanmadığını göreceksiniz. Olmuyor yani, uygulayamıyorsunuz. Bir zarar vermiyor ama e, verim alamıyorsunuz. Ama diğer modlarda da e, deniyor ki kayabilecek şekilde işte serumlarınızla kullanın e, diyorlar. Ben e, o modları genelde aloe vera jel veya şu Medicube'ün kendi e, kolajen jeli kremiyle kullanıyorum. Çok fazla aloe vera jelle kullandım. Bir tanesi bitti. Onun yerine yenisini almam lazım. Çok severek kullanıyordum onu. Ama şunu da e, ben yurt dışından almıştım bu ürünü. Orada bana hediye etmişlerdi e, bu şeyi, e, jeli. Diyor ki bu jeli sürün, ondan sonra da bu modları uygulayın. Ben onu yaptım ilk, yani ilk yaptığımda o şekilde yaptım ama hiç memnun kalmadım çünkü çok fazla böyle cildim emmedi ve bu çok böyle kaldı yani, çok rahatsız oldum, sonra yıkamak zorunda kaldım. Onun dolayısıyla sevmedim. Yani bu üründen de bir verim alamıyorsunuz o zaman. Ay, aslında içeriği falan çok güzel bir ürün. Bu sefer şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bunu ben buna batırıp e, uygulamayı tercih ediyorum. E, zaten uygularken anlıyorsunuz, kaymadığı anda diyorsunuz ki ha tamam, jele batırmam lazım. Jele batırıyorum, tekrar uyguluyorum. O şekilde uygulandığında hem bundan çok rahat verim alabiliyorsunuz, e, aleti uygulayabiliyorsunuz istendiği gibi, hem de çok fazla şu jel üründen cildinize bırakmamış oluyorsunuz. Dolayısıyla cilt bakımınız bittikten sonra da o sizi rahatsız etmiyor. Yani ben de öyle oldu açıkçası.
Gua Sha'yı neyle kullanıyorum? Gua Sha'nın da dediğim gibi böyle kayması gerekiyor. Kayması için de yağlar aslında en güzeli. Ee, yine aloe vera jelle de kullanabilirsiniz. Herhangi kreminizde ya da serumunuzda da kullanabilirsiniz. Onun için herhangi bir şey yok ama ben kendi adıma yağla çok rahat ettim. Akşamları uyguladığım zaman şu Aromatica'nın kuşburnu yağını uyguluyorum cildime ve bebek gibi kayıyor. Çok güzel kayıyor. Çok rahat masaj yapabiliyorum. Ve zaten bu kuşburnu yağı da cilde çok iyi gelen yağlardan bir tanesi. Ben bundan daha önceden bir tane bitirmiştim. Şimdi bir tane daha aldım. Ee, çok severek kullanıyorum. Gua Sha'dan önce de zaten benim cilt bakım rutinimde olan yağlardan bir tanesiydi. Bir de ben squalen yağını çok severim. Eskiden Türkiye'den almıştım e, ama yani kiminkini aldım da hatırlamıyorum. E, bulamadım, yoktu. O yüzden şöyle bir serum aldım. Aqua Squalen Serum diye geçiyor. Bu serum içerisinde e, aslında içeriği çok güzel. E, squalen yağı var, hyaluronik asit var, allantoin ve pantenol var. Şöyle söyleyeyim size, böyle su gibi bir ürün. Şöyle göreceksiniz akışkanını. Yani yağ gibi değil ama bununla da bu gua sha'yı çok güzel uygulayabiliyorsunuz. Ben bunu nasıl kullanıyorum? Yani bütün suratıma kullandığımda diğer tarafa geçene kadar emilmiş oluyor. O yüzden ben parça parça bunu kullanmayı tercih ediyorum. İstediğiniz serumunuzda, istediğiniz yağınızda kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Herhangi bir spesifik bir şeyi yok. Yani bu sizin cildinize neyi iyi gelecekse, ne kullanıyorsanız onunla kullanmaya devam edebilirsiniz Gua Sha'da. Önemli olan onun çok rahat bir şekilde kayıyor olması. Gelelim vücuda. Vücutta senelerdir şu böyle at kılı fırçası kullanırım. Ben e, şu anda şu Eda Taşpınar'ınki de var, Body Shop'unki de var. Bir tanesi yatak odasında durur, bir tanesi banyoda durur. Sürekli bunları kullanırım. Şunlar şöyle e, kullandıkça şu kıllar şöyle kenarlara doğru açılmaya başlıyor. Ben o zaman anlıyorum ki tamam, bunun süresi doldu, değiştirmem lazım. Yani şu at kılı fırçası senelerdir kullandığım bir alettir. Çok faydasını gördüm. Yani bu kadar fazla düzenli açıkçası yapmıyordum ama yaptığım zaman da hemen bunun faydasını görebiliyorsunuz. Sadece selülit olarak bakmayın buna. Böyle bütün vücuda masaj yaptığınızda hem kan akışını hızlandırıyorsunuz, hem de bu ölü deriler, derilerinizi de bir tık atabiliyorsunuz yani bununla. O yüzden ben çok severek kullanıyorum bunu. Duş öncesi ve duş sonrası olmak üzere ikisini de kullanıyorum. Ee, bazen akşam yatmadan önce de kullanıyorum. Hani uykuya hazırlasın beni diye. Üzerine de krem sürdüğünüz zaman pamuk gibi bir e, vücutla kalkıyorsunuz. Son zamanlarda da şöyle bir aletim var. Marle'den almıştım. Instagram'da bunu ben göstermiştim. Bayağı oluyor alalı. Şöyle bir alet. Bu cildinize, bütün vücudunuza, karın bölgenize, popo ve bacak bölgenize e, masaj yapmanızı sağlıyor. Şu şekilde. Ve e, Ben bundan da çok memnun kaldım. Bunun e, aldığım zaman bir tane de böyle yağı vardı. E, o, özellikle selülit için falan diye satılan, hani bunu kullanabileceğiniz bir yağydı. Onu ben bitirdim. Çok güzel bir yağ ama yenisini almadım. Hani onu da alabilirsiniz. E, ama ben e, normal işte susam yağı, Hindistan cevizi yağı ya da ne bileyim badem yağı kullanabilirsiniz. E, aloe vera jelle de çok güzel oluyor. Bununla böyle sert bir şekilde masaj yapıyorsunuz. Karın bölgesine özellikle çok yapıyorum. Ben her gün karın bölgeme bununla masaj yapıyorum. Karın bölgesine yapılan masajla ilgili dünyalar kadar araştırma var. Ee, onu da bir araştırabilirsiniz derim. Dediğim gibi şu anda işte bu şeye çok takmış durumdayım. Kan ıı, akışını, vücuttaki kan akışını hızlandırmak, işte kas yapımını arttırmak, daha sağlıklı beslenmek, işte vücuda daha iyi besinleri, daha iyi kalite besinleri almak. Benim vücudumda bunlar ne yapıyor? Yani genelde vücudumu dinlemeye çalışıyorum. İşte açlık yapmaya çalışıyorum. Onu zaten senelerdir yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Bütün gençliğimde yaptığım bir şeydi. Akşam altı yediden sonra hiçbir şey yememekti. Bilmeden yapıyormuşum. E, ama çok fazla veri var. Şey olarak düşünmeyin, yani bunu kilo verme olarak değil de e, vücudun kendini yenilemesi olarak düşündüğünüzde aslında hani kiloya takılmıyorsunuz ve vücuda olan yararına takılmış oluyorsunuz ki bence olması gereken de bu zaten. İşte akşam yemek yemediğinizde, dediğim gibi saat altıdan sonra kestiğinizde dört saatte mide asitiniz düzene giriyor ve mideniz o yemiş olduğunuz, yani bir parça bile atsanız dört saatte tamamen onu sıfırlıyor, sindiriyor ve mideniz de artık böyle şeye, uyku moduna geçmiş oluyor. Eğer mide asitinizi sıfırlayabiliyorsanız, mideniz orada iş yapmayacaksa bütün vücudunuz tamamen kendine kanalize oluyor ve siz e, uyurken akşam ondan sonra sabah saat dörde kadarki dönemde cildinizi gençleştiriyor, vücudunuzu toparlıyor. Vücutta herhangi bir tedaviye ihtiyacı olan bir hücre varsa oraya saldırıyor ve daha doğrusu saldırmak değil de o hücreyi yenilemeye çalışıyor. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Bunu uygulamaya çalışıyorum. Dediğim gibi yani isterseniz bununla ilgili de bir video çekebilirim. Çok fazla okudum. Allah'ım yani kafayı bununla kırmış vaziyetteyim. Neyse çok uzattım. Çok ay, geniş boyutta anlatmaya çalıştım. Benim cilt bakımında ve vücut bakımında kullandığım ürünler, aletler bu şekildeydi. Siz neler kullanıyorsunuz? Sizin kullandığınız aletler var mı? Bu aletlerden hangilerini kullanıyorsunuz? Hangilerini biliyorsunuz? Bana tavsiye edebileceğiniz şeyler var mı? Bunları yorumlara bırakmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Aşağı yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.